Haline girdiğinde hayatındaki kişi bu davranış modellerini eğer tanımlıyor ve hayatında bu şekilde yaklaşıyorsa bil ki partnerinde bir borderline problemi ortaya çıkmıştır. Borderline bir kişilik bozukluğu ve eğer tedavi edilmezse daha ileri boyutlarda ciddi problemlerle karşılaşmak mümkün. O nedenle hayatındaki partnerinin herhangi bir hoşuna gitmeyen davranışı ya da yaklaşım şeklini gördüğünde bunu hafife alma, yok sayma. Mutlaka bununla ilgili ne yaşadığını, bu duygunun ya da bu davranış şeklinin sende ne yarattığının lütfen farkında ol. En önemli kişinin hayatındaki gerçek kişi kendin olduğunu hiçbir şekilde unutma. Lütfen yorumlarda benimle hayatında borderline tipinde davranış modelleri olan partnerleriniz varsa ayrıntıları anlatın arkadaşlar. Hep birlikte konuşalım, değerlendirelim ve takip etmeyi unutma.